Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkese iyidir, sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili ikizler burçlarına özel kapattım. İkizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımız için bir niyet, bir dilek falı olsun istedim. Şimdi sizlerden istediğim herkesin fincana odaklanarak bir dilek dilemesi. Diliyorum ki fincan bize güzel, hayırlı şeyler söyler. Diliyorum ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız sevgili ikizler. Ayrıca hemen fincanımın arkasında çok değer verdiğim melek kartlarımı görüyorsunuz. Yine bu süreçte sizlerin ihtiyacı olan mesajı meleklerden alabilmek adına fal yorumumdan sonra bir tane de kart çekeceğiz ve çıkan kartı da sizler için okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanı açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar için hemen gösteriyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben yorumuma geçeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu bilgiyi de verelim. Şimdi arkadaşlar bakın şurada bir içinizde daha doğrusu böyle bir yara, bir delik, bir hani ciğerime taş oturdu, işte ciğerim deşildi gibi tabirlerimiz vardır ya, böyle bir durum söz konusu olmuş hayatınızda. Yani bir şey sizi gerçekten çok derinden üzmüş, hani tabiri caizse o ciğerimi deşti durumunu size yaşatmış ama neyse bu, bakın bu yaşadığınız sıkıntı her neyse bununla alakalı hakikaten güzel gelişmeler olacak sevgili ikizler. Eğer ki niyetiniz, dileğiniz bu sıkıntınızın bir an önce geçmesi yönündeyse gerçekten güzel gelişmeler olacak. Bazı iletişim durumları olacak. O iletişimle kiminle kuracaksanız bu iletişimi, ben şimdi genel bir fal olduğu için elbette genelliyorum. Siz hayatınıza göre yorumlayın. Bu iletişimi kiminle kuracaksanız hem size iyi gelecek hem bu sıkıntınızı çözmenize yardım edecek ve bir şekilde size Ocak sonuna kadar inşallah tamamen hani bu sıkıntıdan kurtulamazsınız belki ama bir anlamda da bir ferahata erdirecek gibi duruyor sevgili ikizler. Şimdi bunun yanı sıra <clears throat> niyetiniz, dileğiniz bir insanla alakalıysa, yani hani benim evim, arabam olsun, işte benim oyum olsun, buyum olsun, aşk olsun vesaire değil de bir başkası için bir dilekse bu. İşte bir hastanız olabilir, Mahkum olan bir yakınınız olabilir. Onun refaha ermesiyle alakalı bir dilekse de şunu söylemek istiyorum ki kimin için bu dualarda bulunuyorsanız, kimin için böyle içten yürekten dilekler diliyorsanız biraz da sizin hani yüzü suyu hürmetinize diyeceğim. Yani hakikaten çünkü çok gönülden, çok içten dualar ediyorsunuz o insanla alakalı. Feraha erme durumu söz konusu. Yani hastaysa örneğin güzel haberlerini alabilirsiniz. Mahkumsa hakkında güzel gelişmeler olabilir. Maddi sıkıntısı varsa bu sıkıntıların giderilmesiyle alakalı bazı fırsat kapıları karşısına geçebilir. Bu anlamda da güzel çıkmış. Şimdi arkadaşlar genel anlamda aslında sizin biraz kafanız karışık. Sizin böyle çok hayalleriniz var, çok istekleriniz var ama böyle konsantre problemi şu anda yaşıyor olabilirsiniz. Yani hani bir şey istemek ve çabalamak deriz ya, önce bir şeyi gerçekten yürekten istemek, sonra onun için çabalamak, emek vermek. Siz şimdi bazı şeyler için, bu hedefler için, bu niyetler, bu dilekler için çok çabalar sanki sarf etmişsiniz ama bir süre böyle karşılığını alamayınca da bir pes etme durumu söz konusu olabilir. Etmeyin. Gerçekten güzel şeyler olacak. Biraz daha belki zamanı var. Bu hayallerinize ulaşmanız için, bu dileklerinizin gerçekleşmesi için hiçbir engel yok diyebilirim. Ama sizde bir yorgunluk var, sizde bir kafa karışıklığı var, sizde bir bıkkınlık, bezginlik var. Bunu toparlayabilmek adına bazı çalışmalar yapın lütfen derim. Çünkü belki üzerinizde bazı negatif enerjiler de var. Bunlardan kurtulmanızı şiddetle tavsiye ederim. Onun yanı sıra yani bu negatiflikten kurtulduğunuz an, daha pozitif düşünmeye başladığınız an bu emeklerinizin karşılığını inanın göreceksiniz. Ama biraz daha zamanı var mı? Evet var. Ama çok güzel planlar, çok güzel hayaller bunlar sevgili ikizler. Gerek kendiniz için gerek çevreniz için hakikaten çok güzel istekler. Şimdi biraz da tabağa bakalım ve tabak akarken her zaman olduğu gibi bunun genel bir açılım olduğunu da tekrar edelim. Genel açılımlarda biliyorsunuz ki %100 nokta atışları yapamayabiliyoruz. O yüzden her zaman hatırlatıyorum. Sadece güneş burcunuzu dinlemeyin. Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler ki daha iyi bir öngörü alabilsinler kendileri adına. Şimdi arkadaşlar bakın tabak da aktı. Sizler de gördünüz. Ben hemen şöyle devam edeceğim. Evet, bazı çatışmalar, aile içi anlaşmazlıklar, belki tartışmalar söz konusu olabilir. Hanenizde, yani yaşadığınız insanlarla alakalı bazı fikir ayrılıklarına düşebilirsiniz. Hatta düşmüş olabilirsiniz. Evliyseniz eşle, çocuklarla ya da işte her kimle yaşıyorsanız, bekarsanız belki ailenizle.
Bazı fikir ayrılıkları evet olabilir ama aile huzuru inanın toparlanacaktır. Sadece bu negatiflikten kurtulmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Negatiflikten, üzerinizdeki gözden, nazardan kurtulduğunuz an inanın o aile huzuru da gelecek gibi duruyor arkadaşlar. Niyeti, dileği böyle aile huzuru olanlarda biraz daha belki sabra ihtiyaçları var ama inanın olacak ve güzel şeyler olacak. Dediğim gibi ama altını tekrar çiziyorum. Negatiflikten mutlaka kurtulun. Şimdi ebeveyn olan sevgili ikizler, yani çocuk sahibi olan sevgili ikizler, çocuklarınızla alakalı bir dilek dilediyseniz, yani onların eğitim hayatı olabilir, onların iş hayatları olabilir, onların evlilik hayatları olabilir hatta. Çok güzel şeyler olacak. Yani ebeveyn olanlar, anne olan, baba olan sevgili ikizler, çocuklarınız için ettiğiniz dua her neyse hakikaten bunun karşılığını göreceksiniz. Bir yıldız gibi çocuklarınızın parladığını göreceksiniz diyebilirim. Şanslı bir süreç olacak inşallah onlar için. Varsa bazı problemleri, sağlık problemleri, eğitim hayatlarında problem, evliyseler evlilik hayatlarında problem vesaire. Güzel şeyler, güzel gelişmeler olacak gibi duruyor. Dediğim gibi bu genel bir fal olduğu için ben genelleyerek anlatıyorum ama sizler tabii ki kendi hayatınıza göre uyarlayın. Ebeveyn olan ikizler çocukları yönünden çok şanslı bu ocağın ikinci yarısı. Hakikaten güzel gelişmeler olacak gibi duruyor. Bir tane de böyle sinsi sinsi yaklaşan bir yılanınız var. Yani böyle konuşmayı çok sevmiyorum ama var. Gördüğüm şeyi de söylemeden geçemiyorum. Onunla alakalı da hani onun böyle başını ezmeyle alakalı da zaten sizin bazı planlarınız var gibi duruyor. Bu planlarınızı da yine gerçekleştireceksiniz gibi duruyor. Yani kimse bu size sinsi sinsi yanaşan ama sizin de kesinlikle fark ettiğiniz ve farkındalığında olduğunuz birisi bu. Bir hat bildirme olabilir, bir hakkından gelme olabilir, onun başınıza örmek istediği ağları geri çevirmek, püskürtmek olabilir ama ona karşı kazanılan bir zafer de olacak gibi duruyor. Hadi inşallah diyerek fal yorumumu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Çünkü bilenler bilir ki genel açılımlarda zaten çok böyle ince ince ayrıntılara girmeyiz. <clears throat> Çünkü daha fazla insanın hayatına dokunabilmek adına, daha fazla insanın hayatına öngörü yapabilmek adına çok net çıkan şeyleri yorumluyorum. Şimdi videonun başında bahsettim, melek kartlarına sıra geldi. Ben sizler niyetiyle şöyle karıştırıyorum ama lütfen sizler de bir konsantre olun. Sizin de enerjiniz geçsin. Bir tane kart çekelim bakalım. Meleklerin size olan mesajı ne olacak arkadaşlar? Böyle ben kartlarımı karıştırırken elbette ki kanalıma hala abone olmayanlar varsa da abone olmalarını rica edeyim. Videolarımı, yorumlarımı beğeniyorsanız Lütfen realde de beğenerek beni destekleyin demeyi de ihmal etmek istemiyorum. Wow, ışık işçisi. Sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın. Bunu yap. Şimdi arkadaşlar, yani bu kart sizlere der ki enerjiniz çok yüksek, çok güzel. Sadece kendiniz için değil, etrafınıza da faydalı olmak için buradasınız. Dokunduğunuz yeri güzelleştiren insanlarsınız. Bunu yapmaktan çekinmeyin. Gerek kendiniz için gerek etrafınız için bu enerjinizi yüksek tutun dedi bize melekler. Ben çok beğendim. Herkes eminim ki kendi hayatına göre alması gereken mesajı da almıştır. Efendim şimdilik benden bu kadar. Öncelikle bir sürçülisan ettiysem affola diyorum. Çünkü biraz rahatsızım arkadaşlar. Açıkçası konuşurken zorlanıyorum. Sonrasında burada olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum ve bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Herkes kendine çok iyi baksın lütfen. Hoşça kalın.